Herkese merhabalar. Arkadaşlar uzunca bir süredir altmış bin beş yüz dolar seviyesinin tetikleme noktası olduğunu konuşmuştuk. Dolayısıyla bugün en kritik gece olduğunu söyleyebilirim. Bir aylık kapanış var. Yine bunun arkasından buradaki günlük kapanışta altmış bin beş yüz dolar seviyesinin kırılması aşağı yönlü bizleri önceki canlı yayınlarda konuşmuş olduğumuz üzere elli iki bin sekiz yüz dolar seviyelerine kadar sert bir fiyat hareketini tetiklemesi beklenir. Yine hatırlarsanız sizlerle iki haftadır buradaki Dead Cat Bounce senaryosunu konuşuyoruz. En son yirmi bir Nisan'da burada yukarı yönlü fake bir fiyat hareketliliğinden sonra aşağı yönlü nokta dörde kadar bir geri çekilmeden bahsetmiştik. Ve şu anda aslına bakarsanız Bitcoin fiyat hareketliliğinde konuşmuş olduğumuz durumun mevcut olduğunu söyleyebilirim. Önemli olan altmış bin beş yüz dolar seviyesinin günlükte kaybedilmesi. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Düzeltme fiyat hareketliliğinde bizleri bekleyecek olan seviye elli iki bin sekiz yüz dolar olacak.